Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.
Merhabalar, Helix TV'de yayınlanan İşitme Sohbetleri konusunun yeni bir bölümünde karşınızdayız. Toplum tarafından merak edilen konulardan bir tanesine değineceğiz. Bununla ilgili Bülent Hocama sormak istiyorum. Kulak çınlaması nedir? Kısaca bunu bize özetleyebilir misiniz? Biliyorum ağır bir konu ama kısaca toplumun tinnitus olarak da bilinen toplumun bilmesi gereken hususlarını sizden de dinlemek isteriz.
Evet, çınlama, halk dilinde çınlama veya tıp dilinde de tinnitus. Tinnitus'un da biraz biraz bilinir olmasında yarar var. Çünkü halkımız çınlama diye araştırdığı zaman eriştiği kaynaklar genellikle bilimsel veya ciddi olmaktan, değer taşımaktan uzak oluyor. Yani çınlama deyince herkesi ilgilendiriyor. O yüzden çınlama diye araştırıldığı zaman çıkan şeylere pek itibar edilmesin diye bir aklımda böyle bir kanı var. Çınlama dışarıdan veya içeriden herhangi bir uyaran olmadan, yani bir neden olmadan bizim beynimize iletilen ses. Tabii bu arada paranoya diye bir tablo var. Yani insanlar benim hakkımda kötü şeyler düşünüyorlar, beni anıyorlar falan diye insan kendine bir takım paranoya diye duygular vardır ya, düşünceler vardır.
Evet.
O çınlama değil. Onu ayıralım. Yani bu tip psikolojik rahatsızlıklar, psikiyatrik rahatsızlıkların dışında bir konu çınlama. Çınlama normalde işitme organımız olan iç kulağımızdan beynimize iletilen nedeni olmamakla birlikte, yani neden olmamakla kastım, yani bir ses olmamakla birlikte beynimize iletilen ses algısı. Yani olmayan bir sesin algısıdır. Olmayan sesin algısı dediğim zaman gerçek tanım oluyor.
Çınlama oldukça derin bir konu. Bize güzel bir şekilde özetlemiş oldunuz. Peki çınlamanın nedenlerine bakacak olursak siz daha çok neler görüyorsunuz? Nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Şimdi bana bir gün koruma polisi geldi. Bulunduğu ortamda kendisi değil ama birileri silah sıkmış. 10 tane silah sıkmış. Ondan sonra çınlama başlamış. Demek ki yüksek şiddette gürültü.
Evet.
Toplumda yaygın değil tabii ki. Onun dışında yüksek gürültüye maruz kalanlarda çınlama olur. Mesela gürültülü bir ortamda çalışmak zorundasınız. Tekstil sektöründe yüksek gürültü hakimdir bilindiği kadarıyla. Fabrikada çalışan bir kişi günlerce tekstil makinelerine yakında bulunarak çınlamaya neden olabilir. Ondan sonra masum kullandığınız ağrı kesiciler günlerce kullandıktan sonra çınlamaya neden olabilir. Kulağa tokat yediğiniz zaman kulak basınca maruz kalınca çınlamaya neden olabilir. Çeşitli hastalıklar var. Sıralayamayacağım kadar çok sayıda hastalık var. Mesela stapes dediğimiz orta kulaktaki kemikçiğin sertleşmesiyle seyreden otoskleroz çınlamaya neden olur. Ondan sonra Meniere hastalığı, iç kulak sıvısının basıncının artışıyla seyreden Meniere çınlamaya neden olur. Çok nedeni var. Halkımız iç kulağını koruyarak çınlamadan uzak durabiliyor. Onu bilmekte yarar var.
Evet, yani söylediğiniz kadarıyla zaten oldukça nedeninin fazla olduğunu görebiliyoruz. Şunu da anlamamız gerekir. Yani kulak oldukça hassas bir organ. Bahsettiğiniz konulara bakacak olursak dış etkenlerden, dış müdahaleden kolay etkilenen bir organ. Yani dış darbelerden veya işte gürültülü bir ortamdan ya da bir Patlamadan çok kolay etkilenen bir organ. Kullanılan ilaçların yan etkileri çınlama, işitme kaybı gibi kısımlarda kulağı etkileyen faktörler arasında. İşte az önceki bahsettiğiniz hastalıklar da kulağı etkiliyor. O anlamda baktığımızda çınlama peki işitme kaybına bir etkisi olur mu? Veya işitme kaybının çınlamaya dönüşme durumu sizce nasıl değerlendirirsiniz bunu?
Evet, bazı hastalıklar iç kulağın işitme kaybı neden olan hastalıklar aynı anda çınlamaya neden olur. Biraz önce sözünü ettiğimiz otoskleroz çınlama ile seyreden orta kulak hastalığıdır. Meniere çınlama ile seyreden iç kulak hastalığıdır. Gürültüye bağlı işitme kaybı yine budur. Dolayısıyla mesela gençsiniz, kanınız kaynıyor, diskoteye gittiniz. Yüksek volümlü, çok yüksek volümlü müzik dinlediniz orada çınlamaya neden olur. Dolayısıyla ertesi gün gitmemeniz gerekir. Yani dinlendirmeniz lazım.
Dinlendirmemiz lazım.
İç kulağı yordunuz, iç kulağı yoğun bir darbeye maruz bıraktınız. Ertesi gün o yoğun darbeden uzak tutmanız lazım.
Zaten bu herkeste oluyordur. Yani çok gürültülü bir gün geçirdiyseniz gece sessiz bir ortamda yattığınızı düşünerek yastığa başınızı koyduğunuz zaman o günün gürültüleri kulağınızda tekrar yankılanmaya başlıyor.
Evet.
Bir gürültü arka planda sürekli olarak devam ediyor. Bende bu şekilde oluyor. Genel itibariyle de iç kulağın yorulduğunu mu gösteriyor bu aslında?
Tabii iç kulağımız aşırı çalıştığı için orada bir ödem oluşuyor iç kulağın sinir uçlarında. İç kulağın sinir uçlarındaki o ödem tüylü hücrelerle sinaps yapan işitme sinirinin uzantıları arasında ödem çınlamaya götürüyor. Bunu gidermek için kulağımızı dinlendirmemiz lazım. Nasıl ki mesela çok aşırı yorgunluk yaptığınızda bacak kaslarınızda bir kramp girer, bir ağırlık oluşur. Bu dinlenmenizi istiyor demek ki bacak kasları. Bu da iç kulakta yoruldu, aşırı çalıştırdınız onu, gereğinden fazla çalıştırdınız, onu dinlendirmeniz lazım. Veya çok antibiyotik yuttunuz, bazı antibiyotikler iç kulağa zararlı bilindiği gibi. Aşırı antibiyotik kullandınız, onu dinlendirmeniz lazım. Yani kulağınızı korumanız lazım. Çınlama aslında size uyarı veriyor.
Evet.
Uyarı veriyor ama siz onu görmüyorsunuz. O zaman çınlamanın kalıcı olmasına siz de yardımcı oluyorsunuz.
Peki hocam bir de şunu sorayım. Çınlama ile ilgili internette arattığımız zaman işte tedavisinin olmamasıyla veya bazı alternatif tıpta tedavi yöntemlerinin olduğunu görüyoruz. Sizce burada ne yapmak gerekiyor? Çınlama başlangıcında öncelikle ne yapmak gerekiyor?
Yani her şeyde olduğu gibi çınlamanın da erken evrelerinde, başlangıç dönemlerinde tedaviye cevap verdiğini bilmemiz lazım. Yani şimdi bize hastalar geliyor, 10 yıldan beri çınlamam var. 10 yıldan beri neredeydin? Çınlamanın sıkıntılarının had safhasına ermesine neden bekledin? Şunu kabul etmek lazım. Çınlama beyinde giden gelen uyarı devreleri. O uyarı devreleri yıllarca çalışınca bu uyarı devrelerini bıçakla keser gibi kesmek mümkün mü?
Elbette değil.
Bilmiyorum yani ben bunu kendi kendime de soruyorum da başkaları da sorsun istiyorum. Yani yıllarca o sinir devreleri beyne uyarı iletmişse artık oraya biraz yerleşmiş oluyor. O yüzden mümkünse erken evrede bu kadar beyninizin içine işlemeden çare bulmaya çalışalım. Çaresi varsa da erkenden bulunsun. Hani çaresi yoktur çınlamanın filan falan gibi internette şeyler dolaşıyor ama çınlamanın çaresi Bulunabilir ama bunu araştırmak lazım. Ama her çınlama mutlaka çaresi bulunacak, ortadan kaldıracak diye bir şey de söylemiyorum.
Yani çınlamanın oldukça fazla çeşitliliği de var bu arada, değil mi?
Çeşit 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 çınlama var. Evet.
Son olarak bir de şunu sormak istiyorum. İşitme cihazlarında tinnitus terapi, çınlama baskılama gibi özellikler var.
Doğru.
Bunlar işe yarıyor mu? Sizin gözlemleriniz nedir?
1990'lı yıllardan, yani 1990'lı yıllardan beri dijital teknolojiye geçtiğinden beri çınlamanın işitme cihazı sayesinde faydalanıldığı arttı. Yani analog cihazlar vardı, dijital olmayan cihazlar vardı. Dijital cihazlara geçildi. Dijital cihazlar daha fazla ince ayarlama sayesinde çınlamanın izole edilmesi, çınlamanın maskelenmesi gibi özellikler kazandıktan sonra, yani mesela notch terapi cinsleri var, izole etme teknikleri var, zen tedavisi dediğimiz işitme cihazları, çeşitli işitme cihazlarının kendi içinde yararları var. Bu yararları sayesinde çınlama daha az rahatsız edici oluyor.
Yani çeşitliliği fazla olan bir durum zaten bu. Buna göre de işitme cihazı bu noktada fayda veriyor yani. Bunu anlıyoruz.
Faydalı oluyor.
Hocam değerli bilgiler için çok teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Helix İşitme Merkezleri. İyi duymak hayata bağlar.